Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kasılacağız. Evet, duyduğunuz gibi.
bin yedi yüz lira boş para.
Ee, bakın ee, şey, bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Y T S P S kanalı var. Benim arkadaşımın kanalı. Videobon kanalında abone olup onun videolarını da izleyebilirsiniz. Çok güzel videolar çıkıyor kendisi. Beyefendi. Benim kanalımın adını da size hemen söylüyorum. E, Titan S P K kaç bir şey bir şey neyse. Onu da ben adımı değiştireceğim bu arada, adımı ben çok ezbere yapamadık. E, bu arada arkadaşlar yarın bildiğiniz üzere Clancy oyuna geliyor.
Adamın otuz bir karakteri var.
Herkes alsın, yarın Star yolunda alalım. Şimdi çok konuşmayayım. Çok şuradan şerefsiz.
otuz bir karakteri.
Şimdi başlıyoruz. Ne alalım, neyle başlayalım? Bir görevli olan hemen bazı alıyoruz.
Resuscitation is my vocation.
Furkan. Tamam Furkan'ın başlasın. Tamam arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Clancy'yi almak istiyorum. Hemen pop işi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Another day, another life saved. Don't mess with the whistle.
Tamam. Arkadaşlar sondaki maçı Furkan oynayacak. Sonraki işte sondaki diyorum tabii. Şimdi başladık. Ben direkt güç puanı toplayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Ultimi doldurayım şu adamı. Gelsin. Şöyle alalım şu adamı. Tamam.
Don't mess with the whistle.
Arkadaşlar ee, şimdi yapmamız gereken şu an benim görevim kasılmak. Kasılacağım. Sonrakinde Furkan biraz konuşsun. Size adını söylesin, kanalını falan tanıtsın. Buna gidip abone olun.
Don't mess with the whistle.
Şimdi geliyoruz. Şuna bir tane basıyoruz. Ultimizi alıyoruz. Allah şurada pem bak. Şerefsiz, ben orada birisi olduğunu anladım. Gel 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 gel, öldür öldür. Öldürsün önce öldür.
Ama güzel vuruyor ha. İki defa.
Şimdi ee, bir tane adam bulalım. Bak orada Şeref var. Şeref öldürelim hemen. Evet arkadaşlar, bu turu kazandık. Ağlamayalım. Şimdi Furkan'a veriyorum izninizle.
Another life saved.
Oyna bakalım. Biraz Furkan konuşur musun bizimsin? Ben konuşmuyorum. Furkan konuşmuyor.
Yani Furkan paramıza bakıp aa, şuralara al. Şuralara bak. Şunlara. Şimdi kaç paramız var? Biz bugün para bitirip e, biriktirip Rico'nun hiper şarjını alacağız. Alınca yeni video gelir herhalde. Ya da bir abone gelirse yani. Bir abone gelirse. Çok az abone var. Hmm. Furkan sana alacak. Evet. Furkan, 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 Furkan alacak. Furkan bastı, Furkan gidiyor. Furkan gidiyor, Furkan gidiyor, Furkan gidiyor, bastı. Furkan, Furkan, Furkan. Furkan, Furkan, ooo. Furkan gidiyor. Kral baba Furkan. Yapboz bilmiyorum hiç ama. Arkadaşlar bu arada e, Yağız Eymen diye bir arkadaşım var. Ona ilgili video da gelecek. E, Furkan ölüyor mu? Furkan ölüyor mu? Alacak mı Furkan? Alamayacak mı? Hop Furkan darbe atıyorlar. Aa Furkan ölmemiş Furkan. Furkan ölecek mi? Furkan korkuyor. Furkan basacak birazdan üstlerine. Salgın yapacak. Furkan. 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 Biraz konuşur musun? Yeter ki sonunda zaten konuşamıyorsun. Furkan ölecekti. Aa orada Furkan gördü. Furkan vurdu. Tamam arkadaşlar. O yıldız oyuncuyu kaptım işte. Teşekkürler. Şimdi şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim mi? Gelmeyelim. Son bir trompet oynayalım, ondan sonra hemen e, videomuzun sonuna gelelim. Hemen arkadaşlar neredeyiz? Shelly benim şey. Squad Buster şeyim. Hemen birisini um, ya ama en iyi kostüm bence. Ananı. Ya ben saymıyorum ha. Ya oha. Ya Rabbi. Beni ooo ben gel ya dost. Oha ya.
Let's go get him.
Bunu yenemezsem aklım güzel. Şöyle. Yaşlarını çok yer kaplıyorlar. Ha şurada bir Leon var. Leon versus Leon versus dünyada ilk kez görülen bir savaş. O yendim. Shelly'yi yeniyormuş. Demek ki oha oha combo yaptık.
Görünmez olamadık. Tabii sağ olun. Oha şu krala. Aa, biz yandık. Kaybettik. Neyse ölmeden sonra bir Adem'dan Adem Zan yapalım. Böyle şeyler. Tamam.
Bye bye.
Penny olduk arkadaşlar. Penny. Şöyle bir gülelim. <laughs> Şerefsizlik geliyor. Abi şerefsizlik geliyor. Abi abi kaçarak oynamayın. Abi abi kaçarak oynamayın. Kaçarak oynamayın. Hileciler. Tabii tabii bizimkiler kaçar, bir şey olmaz. Bir şey olmaz oğlum. Bak ben bunu atacağını sanki bilmiyordum. Bilmiyordum. O ultiyi atacağım ben. Ben biliyorum. Neyse beşinci sıradayız, o da iyidir. Şimdi gidip bir şerefsiz avlayalım. Furkan gibi şerefsizler yok. Vur vur vur. Ay o o my god this hero. Şu an hala devam ediyor. Skinin nasıl? Arkadaşlar yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.